Zekeriya peygamber kimdir? Zekeriya peygamber, İsrailoğullarına gönderilmiş peygamberlerden biridir. Aynı zamanda Hazreti Yahya'nın babasıdır. Kur'an-ı Kerim'de adı geçen peygamberlerden olup, özellikle duası, sabrı ve Allah'a olan bağlılığı ile tanınır. Görevi ve yaşadığı dönem, yaşadığı yer, Kudüs ve civarı, bugünkü Filistin toprakları. Dönemi, milattan önce birinci yüzyıl civarı olduğu tahmin edilir. İsrailoğullarının dini anlamda yozlaştığı, ahlaki değerlerden uzaklaştığı bir dönemde yaşamış ve insanları tekrar Allah'a yönlendirmeye çalışmıştır. Zekeriya'nın duası ve Hazreti Yahya'nın doğumu. Zekeriya peygamber çok yaşlıydı ve uzun yıllar çocuğu olmamıştı. Eşi de kısırdı. Ama buna rağmen Allah'a içten ve gizli bir şekilde dua etti. Rabbim, benim kemiklerim zayıfladı, başım saçlarıyla ağardı ama ben sana dua etmekle hiç nasipsiz kalmadım. Allah onun bu duasını kabul etti ve ona bir oğul müjdeledi, Hazreti Yahya. Bu olay, Allah'ın dilediğinde imkansız görünen şeyleri mümkün kıldığını gösteren önemli bir örnektir. Zekeriya peygamberin görevi ve imtihanı. Meryem annemizin de bakımını üstlenen kişidir. Hazreti İmran'ın eşinin, yani Meryem'in annesinin adadığı çocuğu o büyütmüştür. Meryem'e baktığı sırada onun yanında yaz kış meyveler bulur ve bunun üzerine Allah'ın kudretini tekrar hatırlar. Allah'a bağlı, sabırlı, merhametli ve dürüst bir insandı. Şehit edilişi. Kur'an'da doğrudan nasıl öldüğü belirtilmez. Ancak bazı İslami kaynaklar ve tefsirlerde, Zekeriya peygamberin de oğlu Yahya peygamber gibi kavmi tarafından öldürüldüğü, şehit edildiği aktarılır. Rivayetlere göre zalim bir hükümdar tarafından gizlendiği bir ağaç kovuğunda testereyle şehit edilmiştir. Bu detaylar kesin bilgi değil, rivayetlerdir. Zekeriya peygamberden alınacak dersler. Dua ve teslimiyet, Allah'a samimi bir kalple yapılan duaların nasıl kabul edilebileceğinin örneğidir. Sabır, yaşlılık ve çocuksuzluk gibi zor imtihanlara sabretmiştir. Sorumluluk, Meryem'i koruyup gözeterek peygamberlik görevinde ne kadar titiz olduğunu göstermiştir. Allah'a güven, mantıken imkansız görünen bir şeyin, yaşlı yaşta çocuk sahibi olmak, Allah dilerse mümkün olabileceğini gösterir.